Vallahi alan razı, satan razı. Biz ne diyelim ki?
Siz razı mısınız?
Benim fındığım yok.
Nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Dışarıdan bir gözle size soralım.
Vallahi ne az ne de çok.
Ne az ne de çok. Uygun, makul diyorsunuz.
Evet.
Fındığım yok ama 70 lira olması lazım.
Neden memnun değiliz? Evet, neden?
Neden mi? Ya kardeşim bir amele 400'den aşağı gitmez. 350'den aşağı gitmez.
Evet.
Bunun gübresi var, padozu var, şunu var, bunu var. Peki bu millet ne yiyecek ha? He? Ben vallahi memnun değilim. Yalan konuşmayayım, tamam. Cumhurbaşkanımız şey yapar ama ben memnun değilim. Hani bir 70 lira verseydi Cumhurbaşkanımız çok iyi olurdu yani. Tamam mı? Bunu yukarı çıkartırlardı yani. Tamam mı? Ama 70 lira az yani bak. Ben şimdi yalan konuşmayayım. Allah'ın hakkı neyse odur. Tamam mı? Arın terinden anasına da 400 lira mı 300 lira mı ne? Şeye vereceğim, ameleye vereceğim, padoza vereceğim, gübresine vereceğim, şuna vereceğim, buna vereceğim. Ne aldım ben? Şş, söylesene bana ne aldım? He? Ne aldım? Söyle bana, cebime geçen ne? 70 lira olması lazım. Ama ben Cumhurbaşkanından herhalde 70 yapar dedim ama yok.
Normal her şey 3 katlı olduğuna göre fındık 26 liraydı geçen sene.
Evet.
Normal şartlarda 72 lira yapar yani. Hadi 4-5 eksik olsun, 68, 65 civarında olması lazım.
Vallahi geçen sene 40 liraydı. Bu sene 54 lira dediler. Herhalde alan bazlı destek de olunca biraz fiyat aşağı düşecek. Ne diyelim? Enflasyonu kurtarmıyor. En az 60-72 arası olması gerekiyordu. Ama buna da şükür diyelim. Başka bir diyeceğimiz yok yani. Ama sonuçta kurtarmıyor.
Fiyat düşük.
Düşük mü?
Enflasyon olarak ya tabii ki düşük.
Ne kadar olmalıydı?
65-70 lira civarında olması lazım.
Enflasyona göre tabii uygun.
Makul bir
Geçen sene 25-27 liraydı. Bu sene %100. Enflasyon o kadar yok.
Uygun mu sizce?
Bence uygun değil. Masraflar karşılamıyor ki.
Ne kadar olmalıydı?
En az 65 lira olmalıydı.
65 lira olmalıydı.
Aynen. Ya zaten 54 açıkladı ama o şeyle beraber, destekle beraber 54 lira açıklanan fiyat. Yani normalde 50-51 lira civarına geliyor fındık. Bu şekilde de kurtarmaz.
Cumhurbaşkanının hiçbir şeyinden memnun değilim. Dolayısıyla fındık fiyatından da memnun değilim. Ordulu olmamama rağmen.
Ne kadar olmalıydı peki fındık fiyatı?
Etraftakilerin, insanların konuşmalarına göre minimum 70 lira söyleniyor. Fakat bir de bu 54 liranın içinde farklı oyunlar varmış. Dediğim gibi ordulu değilim. Yok işte destekleme primleri de içindeymiş. Muhtemelen onlar ne kadar bilmiyorum. Bu 54 liranın da altında olacak.
54'te kalacağını hiç sanmıyorum. Çünkü fındık toplanır, kurutulur, tüccara gelir. Mutlaka onun fiyatı minimum geçen sene 35-37 ise 40-42'nin üzerine çıkmaz diye düşünüyorum. İnşallah söylediği fiyatta olur.
Ama hiç sanmıyorum.
Ağam ne derse o olur.
Uygun mu?
Ağam ne derse o olur.
Kalma hakkımızı kullanıyoruz.
Neden?
Yani bu da he?
Neden?
Neden mi?
Evet.
Valla günün şartlarına baktığınız zaman sessiz kalma hakkınızı kullanmak zorundasınız yani.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Neden mi? Ya bir vatandaş olarak istediğinizi alamadıktan sonra ne yapacaksınız?
Evet. Kaç olmalıydı sizce?
70 olmalıydı bak söylüyor.
Evet.
Söylüyor.
70 olmalı.
Söylüyor yani. Yani benim 50-60 dönüm yerim yok ki veya 20-30 ton fındık yapmıyorum ki ben. Ne yapacaksınız? Hani bir şekilde onu da idare edersiniz. Gübrenin tonu ne kadar? Değil mi?
Evet.
Tonu. İlaç.
Evet.
90 liraya aldığınız ilaç şimdi 300 lira. Baktığınız zaman şak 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 şak. Ama bu halk bunu değerlendirmiştir. Tamam mı? Yani gerek yok yani. Biz konuşmama hakkımızı kullanmak istiyoruz ama siz bizi illa konuşturmak istiyorsunuz. Onun için şunu söylüyorum. İyi vermiş yani. Bu halka iyi vermiş.
Uygun, normal.
Uygun, normal bir fiyat.
Tabii. Niye normal? Ben size söyleyeyim bakın bak.
Neden normal?
Ben şimdi çaya ne verdi bu adamcağız? Çaya ne verdi?
Ne verdi?
%100 verdi.
Evet.
Bunda ne verdi? %100, daha fazlasını verdi. %100. Fındık aldım 60 lira. Fındık 60 lira şu an. Şöyle 54 lira. 54 lira taban fiyat. Kötü mü şimdi? Sen söyle daha.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben değerlendiriyorum. Daha güzel, gayet çok güzel. %100 olsa fındık 100 lira olsa yemeğe de 1000 lira olur.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Memnun musunuz fiyattan?
Vallahi normal yani, daha şey değil de yine idare ediyor yani. Hiç yoktan iyidir. Önceki şeye göre geçen senede 26 açıklanmıştı. Bu senede 56 lira falan. Yani iyi, randımanla falan şu anda.
Beklentinizi karşıladı mı? Bu civarlardan mı bekliyordunuz?
Vallahi normalde net 60 lira bekliyorduk yani. Öyle oldu.
60 bekliyordunuz.
Evet.